Fıstığın dişi çiçek tomurcuklarıdır. Yani erkek tomurcuklara göre çok daha küçük olur. Erkek de burada. İri olurlar, cüsseli olurlar. Şekil olarak. Yaprakları da birbirinden farklıdır. Yapraklar erkeklerde uçlara doğru e, sivri oluyor. Yaprak sayısı da türlerine göre değişmekle beraber genellikle beş tane olarak kabul edelim. Ama hani yedi yapraklı, daha fazla yapraklı olanlar var. Dişilerde ise yaprak sayısı genel olarak üçtür. Tabii hani beş de olabiliyor. Ağacın sağı solu birbirinden farklı özellikler gösterir ama genelleme olarak üç yaprak, yaprakçıklı.